Herkese yeni bir videodan, yeni bir tariften merhaba sevgili takipçilerim ve sevgili izleyiciler. Evet, bugün sizlerle corn dog tarifini yapacağız. Daha önce Özlem'in Renkli Hayatı kanalında yapıp paylaşmıştım. Baktım ki elim, elimde videolarım duruyor. Dedim ki bir de Özlem'in Renkli Mutfağı'nda bu tarifi sizlerle paylaşayım. Evet, öncelikle corn dog e, hamurunun içine neler girdiğinin malzeme listesini şöyle şuraya bir koyalım. Evet, mısır kaplamalı sosis tarifi için gereken malzemem bir tane yumurta, bir buçuk su bardağı süt, bir buçuk su bardağı mısır unu, iki yemek kaşığı şeker, bir fiske tuz, bir paket kabartma tozu, bir buçuk su bardağı un, bir yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı bal ve yirmiye yakın sosis. Şimdi tabii sosis daha fazla da gidebilir. Hamurdan daha az veya daha çok da çıkabilir. Bu <laughs> tamamen sizin hamuru ve, e, sosisleri nasıl kullanacağınıza bağlı. Ben minik sosislerden kullandım arkadaşlar. Minik sosisleri çöp şişlere ikişer adet kullandım. Ama sizler uzun sosis alıp onları ortadan da kesebilirsiniz. Aynı tarifi kaşar peynirli de yapabilirsiniz ama, e, ben bu kanalda sizlere, e, hem pratik hem de ekonomik tarifler vermek istediğimi daha önceki videolarımda belirtmiştim. Kaşar peynirinin fiyatları Almanya olsun, Türkiye olsun ve diğer ülkeler olsun inanılmaz bir şekilde pahalı olduğu için ben kendi şahsı adıma söyleyeyim, kaşarla yapmayı tercih etmedim. Ama sizler ya benim için sorun değil, ben kaşarlı da yapabilirim derseniz kaşar da ekleyebilirsiniz. Şimdi ben, e, tarif listesine yazmamışım ama birazcık da demin gösterdiğim gibi çok az bir şey, yarım, e, şişe kadar da maden suyu ekledim. Ve bakın kaplamayı nasıl yaptığımı şimdi benim konuşma esnasında gördünüz. Sosisleri hamura batırıyoruz. Akabinde galeta ununa batırıyoruz. Ben galeta unu yerine, e, çıtır pane kullandım. Sizler, e, mısır gevreği kullanabilirsiniz. Cips, Doritos vesaire gibi bir şey de kullanabilirsiniz. Ben hepsini daha önce denedim. Hepsi inanılmaz güzel ve çıtır oluyor. Bu sefer hakkımı, e, galeta unundan değil, dediğim gibi çıtır pane harcından kullanmak istedim. Bakın yağınız iyice kızmış olacak arkadaşlar. Sosisleri evvelinden bir kere haşlıyorsunuz ama çok da fazla haşlamanıza gerek yok. Çünkü bunlar zaten haşlanmış sosis oluyor. Önceden bir haşladım. Daha sonra şişlere dizdim ve bakın bu şekilde kaplama yapıyorsunuz. Detaylı bir şekilde Instagram için de çekimler yapmıştım. Bu şekilde yavaş yavaş sakin sakin harcınıza buluyorsunuz ve cup kızgın yağ atıyorsunuz.
Akabinde böyle çıtır çıtır deseni, görüntüsü efsane, harika corn doglar hazırlıyoruz ve çocuklarımızı bir pazar kahvaltısında veya tatillerde, şimdi önümüze artık yaz tatili, çocuklarımızı mutlu ve memnun ediyoruz. Bunu ister kahvaltı yapın, ister öğlen yemeğini, isterseniz de çocuklarınıza akşam yemeğini hazırlayabilirsiniz. Yanına çeşitli soslar yapılabilir. İster soslarınızı kendiniz yapın, isterseniz hazır soslar kullanın. Bakın ısırık aldıktan sonraki de iç görüntüsü de bu şekilde. Hamuru inanılmaz lezzetli. Gerçekten herkese tavsiye ederim.
Ve bir videonun ve tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. E, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, fikirlerinizi ve beğenilerinizi bekliyorum. Hatta videolarımı paylaşabilirsiniz. Bu beni daha da çok mutlu eder. Bu kanaldaki ailemizi de büyütelim istiyorum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Benim sizlere, sizin de bana ayırmış olduğunuz vaktin sonundayız. Bir sonraki tarifte, bir sonraki sohbetli videomda sizlerle burada buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.